9 Ocak 1996 günü yaşanan Özdemir Sabancı'nın ölümüne ilişkin birçok söylenti ortaya atıldı. Toyota fabrikası açtığı için Fransız otomotiv endüstrisi tarafından öldürüldüğünü iddia edenler oldu. Yoksa ki Gladyo'nun Türkiye'nin üzerindeki hain emellerine mi kurban gitti? Hazırsanız videomuza geçelim. Özdemir Sabancı suikastinin faillerinden birisi olan Mustafa Duyar'ın yaşadığı olaylar perde arkasını aralıyor. Devrimci, DHKPC adlı örgüt üyesi Fehriye Erdal, İsmail Akkol ve Mustafa Duyar tarafından Sabancı Center'da uğradığı silahlı baskında, Toyota Genel Müdürü Haluk Görgün ve Sekreter Nilgün Hasefe ile birlikte yaşamını yitirdi. Olayların perde arkasında yatan sebebin Sakıp Sabancı'nın Kürt sorunu olan barış sürecine katkı sağlaması gözükse de, tüm bileşenler ortaya çıktığında asıl perdenin arkasında gizlenenin, Mega İstanbul projesinin yattığını düşünüyorum. Kontrgerilla'nın planına göre tüm Türk burjuvazisine ders olması için Sakıp Sabancı öldürülecekken anlık panik ile teröristler yanlış odaya girmiş ve Özdemir Sabancı'yı öldürmüştür. 8. Cumhurbaşkanı olan merhum Turgut Özal'ın hayata geçirmeyi çok istediği, depreme dayanıklı sosyal konut hamlesi MGA İstanbul projesini Sabancı Holding'le bu konuda görüşmeler yaptığı ve Özal'ın ölümünden sonra Sabancı ailesinin bu planı hayata geçirmek için çok çaba sarf ettiği ve yine o dönem bu proje için yapılan büyük arsa ihalelerinden önce bu suikastin gerçekleşmiş olması kafaları karıştırıyor. Günümüzde yaşanmış olan 6 Şubat Kahramanmaraş deprem felaketinde Amerikan savaş gemisinin Türkiye karasularında gezdiği ve Irak sınırında bulunan PYD-PKK terör örgütünün Türkiye'ye girme hazırlığı içinde olduğu ve güçlü olan devletimizin bütün hamleleri bertaraf etmiştir. Deprem felaketinin ülke bütünlüğünü ve savunmasını büyük oranda tehdit ettiğini görmekteyiz ve buna istinaden 5 Mart 1959 Antlaşması olan Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri arasında gerçekleşen anlaşma kısaca şu şekilde. Türkiye'ye karşı tecavüz vukuunda, Amerika Birleşik Devletleri hükümeti, talebi üzerine Türkiye hükümetine yardım etmek için, karşılıklı olarak üzerinde anlaşmaya varılabilecek şekilde ve Orta Doğu'da sulh ve istikrar idameyi istihdaf eden müşterek karar suretinde derpiş edildiği veçile, silahlı kuvvetlerin kullanılması da dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasasına uygun gerekli her türlü harekete girişecektir.
Önce dönemin derin yapılanması Kürt meselesinde barış süreci modeli önerdiği için Sakıp Sabancı'yı öldürtmek istiyor ve Özdemir Sabancı öldürülüyor. İsmi bir dönem Susurluk skandalında geçen polis şefi Hüseyin Kocadağ'ın referansıyla Sabancıların yanına çaycı olarak giren Fehriye Erdal bu cinayet organizasyonunu yapıyor. Sonra zaman içinde Mustafa Duyar bu cinayeti kontrgerillanın işlettiğini fark ediyor ve itiraflarda bulunmaya başlıyor. Tam bu esnada aynı güçler Mustafa Duyar'ı Nuri Ergin'e öldürtüyor. Sonra aynı güç Nuri Vedat Ergin kardeşleri de ortadan kaldırmak üzereyken Nuri Ergin fark ediyor ve bu isyan sırasındaki itiraflar çıkıyor.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum. Bak lan. Beni abi ara. Beni küçüğü ara. Beni sor. Allah'a emanet.
Evet.
Dinleyin. Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü. Ben öldürttüm. Şimdi canlı söylüyorum.
Bu devlet bana Mustafa Duyar'ı öldürttü ve bizi Veli Küçük'e sorun, sözlerindeki Tuğgenerallikten emekli olan Veli Küçük'tür. Sözde Milliyetçi Türk Kontrgerilla Teşkilatı, sözde Marksist DHKPC örgütü. 80 öncesi solcu bir polis şefi, 80 öncesi aşırı sağcı sonra da ulusalcı bir general, mafyalar. Sonuç olarak Mega İstanbul projesinin nedenli önemli bir milli mesele olduğunu ve Gladyo'nun bu işte parmağını olmaması içten bile değil, Allah devletimizi korusun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.